Anlamında yapılan bir görev olarak görüyorum. Ve siyaseti Allah da biliyor, ben sizin için yapıyorum. Yoksa öyle kravat takıp falan etmek amacım değil. Ama nasıl gençlerimize iş imkanı yaratabiliriz? Nasıl iş adamlarının önünü açabiliriz? Bütün amacımız Allah da biliyor bu. İnşallah el ele vereceğiz arkadaşlar. Birlik beraberlik içerisinde bu e, problemleri inşallah en başta Sayın Valime ileteceğim. Arkasından gerekli yerlerde görüşmelerimiz olacak. Ama şuna emin olun, Allah'ın izniyle haklı her zaman güçlüdür. Sizler alın teriyle namuslu bir şekilde para kazanıyorsunuz. Çoluk çocuğunuzu besliyorsunuz. Ananıza, babanıza bakıyorsunuz. Onlara para götürüyorsunuz. Onun için Allah'ın izniyle hep beraberiz. Bunlar tekrar e, bu fabrikalarımız faaliyete geçecektir. Ve haksızlığı önleyeceğimizden Allah'ın izniyle emin olun. Ben hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Bütün iş adamlarıma, bütün işçi kardeşlerime, sağ olun. Bütün işçi kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bu kardeşliğimiz her zaman emrinizde. Sizlerle gurur duyuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Sayın Vekile teşekkür ederim.
Arkadaşımız var burada, Kemal Erkan. Sayın Fakıbaba kendisine bir plaket takdim edeceğiz.
Cemal Bey kusura bakma, o zaman gazi deyince tabii duramadım, bir daha konuşmam lazım. Çok değerli hemşehrilerim. Bakın, birlik beraberlik içerisinde olmak zorundayız. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Bizi kandırmamaları lazım. Bakın FETÖ denen bu ahlaksız çoğumuzu kandırdı. Nasıl kandırdı? Bak nasıl kandırdı? Din adına. Allah'a çok şükür hepimiz inançlıyız. Değil mi? Yani ama işlerine gelmeyeni kimse İsrail ajanı yaptılar, kimsini falan ettiler, kimsini işten çıkardılar. Ama uyanamadık. Uyanamadık. Şimdi FETÖ gitti, başka şeyler gelecek. Yani bakın, burası bir huzur şehri. Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, değil mi arkadaşlar? İçimizde evet. Kürt var, Türk var, Arap var. Ya Allah'a çok şükür. Ne problemimiz var bizim ya, değil mi? Şu problemleri çözmemiz lazım. Biz yok efendim sen Kürt müsün, sen Arap mısın, ben Türkmüşüm. Ya bunlar önemli bir olay mı ya? Allah bize orada sen Kürt müsün, sen Japon musun diye sormayacak. Sen Müslüman mısın? Sen imanın şartlarını yerine getirdin mi? İslam'ın şartlarını yerine getirdin mi? Bize o soruyu soracak. Onun için bu hepimize bir ders oldu. on beş Temmuz akşamı bana göre, bakın burada çok değerli gazimiz var. Şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.
Ve evvelallah onların sayesinde şu mikrofonla sizlerle sesleniyorum. Belki de çoğunuz siz de olmayacaktınız. Zaten biz olmayacaktık. Ve gazimiz Allah bin kere razı olsun. Onlar sokağa çıkmamış olsaydı yani bu adamların bize ne yapacağını Allah biliyor. Çoğumuz çok perişan durumda olacaktık. Onun için
Sayın Vekilim, üç aydır işten çıkmışım. İşimi istiyorum ben, işimi.
İnşallah.
Üç aydır.
Peki, peki hemşerim. İnşallah, inşallah el ele vereceğiz. Ya kimse işten çıkarılmak istemez. Yani şimdi mesela bize gelen telefonların da sen haklısın. Yani şimdi sen benden ekmek istemiyorsun. Diyorsun ki namusumla, namusumla ben işime gireyim, paramı kazanayım ve çoluk çocuğumu besleyeyim. Değil mi? Ne kadar önemli bir hak, ne kadar önemli bir istek. Yani buna çok büyükse keşke benim elimde öyle bir imkan olsaydı vallahi billahi canımı verirdim. Ben işsiz kalırdım, bütün gençleri işe koyardım. Çünkü bunları koymak zorundayız biz. Yani biz bunları anlatıyoruz. Buna emin olun. Hatta ve hatta ya kusura bakmayın Cemal Bey, bekletiyorum, gazimizi bekletiyorum. Ben diyorum ki benim projem olarak askerliğini bitirmiş olan her gence iş vermek zorundayız. Bir, iki, o iki yüz elli liralık TOKİ evlerinden vermek zorundayız. İki, üçüncüsü işsiz olan bir kızımla evlendirmek zorundayız. Sosyal devlet anlayışım benim bu. Bunu yapmamız lazım. O zaman bakın insanlar farklı düşünebilir. Ama inanın terörün de beli kırılmış olur. Benim bütün inancım bu. İnşallah bu konuda Allah'ın izniyle el ele vereceğiz. Çok saygı duyuyorum size. Üç aydan beri işsiz olmak ne demek olduğunu, işiniz olup da kaybetmenin ne demek olduğunu. Ben de fakirlikten gelen bir çocuğum, arkadaşınızım. Yani şimdi çocuğu eve çocuğunuza ekmek götürmediğiniz zaman şimdi onun ne durumda olduğunuzu vallahi ben biliyorum. Billahi biliyorum. Benim cebimde dolmuş parası olmadığı için Taksim'den Beşiktaş'a kadar vallahi yayan yürüdüğümü de biliyorum. Onun için ben biliyorum kardeş. Ama gönül ister ki bütün insanları mutlu edelim ama ne yapalım ya? Yani bütün herkesi sıkıştırmamız lazım. Biz herkesle konuşmamız lazım. Yani bunlar ciddi olaylar yani. Ben hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Gazimizi kutluyorum. Allah onlardan razı olsun. Diğer yaralılarımıza Allah acil şifa versin. Şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sana da bir mikrofonu vereyim sana.
Evet vekilim.
Sayın Vekilime teşekkür ederim. Ama burada olan herkes, inanıyorum ki o gece sokaklardaydı. Ben sadece yaralandım. Yani e, sizlerden hiçbir farkım yok. Allah hepinizden razı olsun. Yani ben e, bu o gecede şehit olan kardeşlerimiz var. İnanın herkes buradaki asker ateş etseydi hepimiz de aynı duruma düşebilirdik. Hepimiz de onun karşısına geçeceğimize ben inanıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha. Tamam. Peki tamam. Tamam, sen belirle, beraber şey yapalım. Çok teşekkür ederim.
Evet vekilim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere layık olabilmek benim en büyük amacım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.